Cami dışında yapılan ibadetlerin farz olanların ötesinde bir anlamı ve önemi var mı? İnsanlar cami dışında farklı şekillerde ibadet ederek ruhsal bir derinlik kazanmayı hedefleyebilirler. Bu tür ibadetler bireylerin toplumsal bağlarını güçlendirirken ruhsal doyum sağlamalarına da katkıda bulunur. İyilik yapmak ve başkalarına yardım etmek ibadetin önemli bir parçası olarak kabul edilir ve manevi tatmin sağlayabilir. Doğa ile iç içe olmak ve sanatsal ifadelerle ibadet etmek, kişinin ruhsal deneyimlerini zenginleştirebilir. Kişisel gelişim ve içsel huzur arayışı cami dışındaki ibadet şekilleriyle desteklenebilir. Birlikte yapılan hayır işleri ve ortak dualar, toplumsal dayanışma ve manevi bağlılığı güçlendirmeye yardımcı olur. Topluluk etkinlikleri ve geleneklerin yaşatılması, bireylerin inançlarını ifade etmeleri için farklı bir ibadet biçimi sunar. Aile içindeki manevi sohbetler ve iyiliklerin yayılması, ibadetin farklı yollarını temsil eder. Kültürel etkinlikler ve toplumsal kutlamalar, ibadetin günlük hayatla birleştiği anları yaratır.